Herkese selam. Kanalıma yeni video hoş geldiniz. Heyecanlı başladım, heyecanlı girdim videoya ama kaç saattir ben uyuyorum. Yani saat 12'ye 10 vardı benim uyandığımda. Yataktan kalktığımda ise saat 3'tü, hatta 4'e doğru geliyordu. Şu anda saat 4'e doğru geliyor. Bu saate kadar hiçbir şey yapmadım. Sadece yattım yani. Üzerimde bir ağırlık var, anlayamadım. Şu Ramazan girdi gireli bende bir ağırlık var yani. Ramazan'ın bitmesini istiyorum. Bitsin, hemen eski düzenime dönmek istiyorum. Sabahları yayın açacağım bundan sonra. Ramazan bittikten sonra yani. <sighs> İnşallah açabilirsem. Bu arada geçenki videoda söylemiştim ya cildiyeden randevu aldım diye. Sonrasında o günün hemen dershaneye giderken yolda iptal ettim. Yani gitmek istemedim sonra. Ruak'tan kullanıyorlardı, ciltleri güzelleşiyor falan. Onu kullanmak istemiştim. Doktora sorup tabii ki de hemen kendi kafamdan ben bir şeye karar veremem ama uygun olup olmazsa onu kullanmak istemiştim. Sonrasında da işte vazgeçtim, korktum. Hem de sınav stresi falan hepsi etkileyebilir, tetikleyebilir. Bu yüzden vazgeçtim yani. Bundan önce 3-5 ay falan önce gitmiştim doktora. O zaman krem vermişti bana. 2 tane soyucu krem vermişti. Tam markasını hatırlamıyorum. Çok da önemli değil zaten. O herkesin cildine göre farklı verir doktor yani. Onu kullanıyordum. Bayağı etkisi olmuştu. Tekrar kullanmaya başladım. 3 gündür falan kullanıyorum işte. Etkisi oldu. Şu an sivilcelerim yok vücudumda diyorum. Yüzümde yok sivilceler geçti yani. Sadece lekeler var. O da lekelerin rengini açıyor biraz. Geceleri kullanıyorum. 3 gündür falan kullanıyorum. Gayet güzel gidiyor yani. İnşallah bundan sonra da kullanırım. Devam eder. İşte aralarda çıkıyor böyle ama yapacak bir şey yok. Ona da engel olamıyorum. Hem sınav stresi hem de böyle bazı dönemlerde daha da sivilce arttığı için. O yüzden. Neyse, şu an ne yapacağız? Akşama yemek yapacağım. Ama ondan öncesinde şu masamı bir toplamam lazım. Masa bayağı döküldü. Bayağı arkadan göremezsiniz neyse. Beraber birlikte toplayacağız şimdi. Öyle. Bir de ta o gün söylemiştim ya dershaneye gideceğim günü odayı toplayacağım falan filan diye. Odayı toplamadım. Ta o günden beri kaç gün oldu yani. Neyse çok oldu yani. O günden beri odayı toplamadım. Şimdi bir de odayı toplayacağım. Silerim, süpürürüm. Böyle yani akşama yemek yapacağım. Ondan sonrasında zaten canlı yayın açacağım. Günüm böyle. Şu an oturup belki bir paragraf çözebilirim. Ha şey söyleyeceğim. Bayağı mutluyum. Yani şeyden dolayı mutluyum. Bu ayrı bir konu ama hani bir video çekmiştim ya. Demiştim işte bu ay bitirmek istediklerim falan diye. O videonun neredeyse yarısını bitirdim. Sadece matematik kısmını bitiremedim. Matematiği çalışmıyorum yani. Onun için yine tekrar bitirdiğim kaynakları gösteririm. Ben yine onun için ayrı bir video çekerim ama yani güzel, onun için seviniyorum. Bir tane paragraf kitabım kaldı. Günlük 50 soru çözersem, yani 45'e yakın soru çözersem bu paragraf kitabım da bitiyor. Bitmezse sadece Türkçe bitmez. Onu zaten tekrar videolarda gösteririm. Böyle yani deneme analizlerini falan yaptım. 3 gündür falan çalışıyorum. Güzel çalışıyorum. Bugün çalışmam sadece. Akşam çalışacağım ama tekrar devam edeceğim. Şimdi yemek yapmaya gideceğim. Yemek yok. Tatlı yapacağım. İlk defa kedi dilli. Kedi dilli mi? Kedi dili pasta mı? Neyse siz onu anladınız yani. O pastadan yapacağım ilk defa. Öyle onları zaten video gösteririm. O zaman şimdi masamızı toplamaya başlayalım.
Şimdi masayı falan topladım. Sıra geldi odayı toplamada. Odayı topladıktan sonra yemek yapmaya geçeceğim. Hala abonem artıyor. Abonem arttıkça beni de stres artıyor yani korkuyorum. Böyle saçma sapan şeylerle uğraşmak istemiyorum ya. Kendi kendiliğinden artsın. Yani eğer gerçek kişilerse bunlar, yani gerçek yorumlar atıyorlar bir de. Biraz yorumlarda cevap vermek istemedim. Acaba fake midir diye. Emin olamadım bu yüzden. Neyse şimdi odayı da toplayayım ben. Sonrasında yemek yapmaya geçeriz. Bu arada odayı toplamışken şu çiçeğimi de göstermek istedim. Şurada küçücük bir tane yavrusu var. Şurada da bir tane büyük yavrusu var. Bunu ben kış uykusuna yatırmıştım. Bayağı büyüdü. Şunları da geçen sene ekmiştim. Bunlar da büyüdü. Ay bir tuhaflaşmışlar sanki. Şekli değişmiş, uzamış. Bu bunun yavrusu. Bu da şuralarda falan sileyim. Burayı silmeyi unutmuşum bak. Bu da böyle, burada yılbaşı çiçeği var. Bunu da bu kış almıştım sanki. Bu da yeni şuralardan yavru vermiş. Bu da orada geçen seneden beri duruyor. Aloe vera var. Büyük şey var burada da. Ne onun adı, kaktüs. Şu dışarıda görünen yerde orada hamur makinesi falan var. O yüzden öyle görünüyor yani bizim hemen pencerenin bitişiğinde burayı kapattılar. Kapatmışlar diyecektim, haberim yok gibi sanki. Bayağıdır böyle burası işte. O yüzden orada bisikletler falan filan öyle ıvır zıvır bir şeyler duruyor herhalde. Ben de bilmiyorum, bayağıdır da girmiyorum oraya. Orada da bir tane kedi yatıyor. Kedişi de göstereyim, orada yatmış öyle. Sürekli orada yatıyor minderin üzerinde. Şimdi kedi dilli pasta yapacağız. Un katıyorum. Akşam iftara için. İftar için. 1 su bardağı toz şeker. 3 yemek kaşığı nişasta. Oy, bayağı sıçradı. Biraz daha katayım. Az oldu gibi oldu. Tamam. 1 litre süt. Sonra bunu kıvam alıncaya kadar ocakta pişireceğiz. Sonrasında da şey atıyoruz, vanilin. Allah. Aleyna da kedi dillerini ıslatıp süte bandırıp tepsiye dizecek.
Ters diyeceksin onu. Şekerli taraf alta gelecek galiba.
Fark etmez.
Muhallebi de oldu. Şeyini kattım. Ne bunun adı? Şekerli vanilini de kattım. Evet, muhallebisi oldu. Şimdi bunu kaşıkla alacağım. Üzerine. Ay orucuz ya. Bunu nasıl yiyeceğiz? Boşa gidecek şimdi. Her seferinde kaşığı şöyle yapmam peki. <laughs> Çıkmıyormuş gibi oluyor. Ne yapayım? Muhallebinin hepsini boşalttım. Şimdi yayacağız sıra. Sonra üzerine Aleyna damla çikolata eritecek. Sen eriteceksin değil mi?
Hı.
Böyle dikdörtgen bir borcamımız olmadığı için fırın tepsisine yaptım yani. Hepsi yuvarlak. Yeter oldu sanırım. Aleyna da şimdi çikolatayı eritecek sütle. Üzeri için. Vallahi ocak falan pis, kusura bakmayın. Akşam bulaşıktan sonra orayı da sileriz. Sütün ısınması gerekti bence, biz öyle çikolata yapacaktık.
Yo bak. Çikolata eriyor. Görüyor musun?
Altını açayım. Sütü az mı geldi?
Yok ya, iyi.
Biraz erisinden belli öyle.
Fazla bile. Kokuyor bak, bir koklar mısın?
Kokladım, tamam hadi dök. Abası normal şeye döküversene.
Şöyle.
Ha böyle mi dökeceksin? Ha öyle gezdiriver.
Ne bileyim ya.
Ama ne kadar uğraşacaksın da.
Nasıl dökülür? Ben dökmeyi bilmiyorum.
Gezdir işte.
Ana altı takıldı.
Çok mu oldu? Ne oldu?
<laughs> Altı takıldı.
Altı takıldı ne be?
Şuraya sürttürdüm.
Ha bir şey olmaz. Ha tamam, o öyle yedir şu boş kalan yerleri de. Ben yedireyim mi? Bilemedin mi?
Bilemedim ya, olmamış ki, sıvı olmuş.
Sıvı olsun zaten, sıvı olacak demedim sen. Getir ben yedireyim.
Dur.
Ne yapıyorsun incecik?
Abo.
Şimdi yemeğin yanına pilav da yapacağım. Pilav üstü kavurma. Pirinçleri attım şimdi. Pirinç pilavı ama bulgurla karışık pirinç pilavı. Şuraya da suyu koydum. O da ısınsın, sıcak sıcak katacağım. Suyu da kaynamış yani.
Şimdi pilavı da yaptım. Kaynaya dursun bu. Sonrasında salata yaparım. Sonra iftar yaparız. Ay çok yoruldum. Yemeği falan yaptım. Bitti. Oturdum şuraya dinleniyorum. İftar bekleyeceğiz ama o zamana kadar ben şu videomun montajını yapayım. Kurgulayayım. Cam açık. Tavuklar sesi geliyor olabilir. Şey diyeceğim. Neyse diyeceğim şeyi unuttum. Akşam da yayın açacağım zaten. O zaman çalışırım. Bugün çok çalışamadım. Bu videoda ders çalışma olmadı ama bir dahaki videolarda inşallah ders çalışmayı da koyarım. Konuşamadım. Oruç olduğum için. Ders çalışmayı koymuyorum çünkü zaten canlı yayınlarda ders çalışıyoruz. Burada da ders çalışarak çok fazla sıkmak istemiyorum ama bazen çalıştığım zamanlarda, yayın açmadığım zamanlarda ders çalıştığımda tabii ki gösteriyorum. Ama zaten yayın açacağım akşam, o yüzden yani şey yapmadım, ders çalıştığımı göstermedim. Dilim dolanıyor vallahi, kusura bakmayın. Neyse bu video bu şekilde olsun. Bir dahaki videolarda görüşürüz inşallah. Beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşürüz.